sekizde Sağlık'ta şimdi konumuz ThetaHealing. Yanlış duymadınız. ThetaHealing eğitmeni Canan Alp bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Malum ekranında, e, ekranda sizi ilk kez görenler için e, Theta Healing'den daha önce bahsetmiştik, sizi ağırlamıştık ama bir tekrar edebilir miyiz?
Evet.
ThetaHealing nedir?
Tabii ThetaHealing hayatımızda yaşadığımız kısır döngülerden, blokajlardan, hayatımızı böyle daha esnek, daha refah içinde, e, bir düzeneye getirebilmemizi sağlayan, blokajlarımızdan kolaylıkla özgürleşmemizi sağlayan bir bilinçaltı meditasyon tekniği aslında. Kişiyi teta frekansına getirdiğimiz noktada o meditatif hale kolaylıkla ulaşıyoruz.
Siz aynı zamanda bununla ilgili eğitmensiniz.
Tabii. Hı hı.
Kişi bunları kendi yapmak istediğinde ThetaHealing eğitimini aldıktan sonra kendi kendine bu anlamda koçluk yapıp hani bunları aşma, e, aşmak için de çaba sarf edebiliyor değil mi? Yani bunu da yapabiliyor.
Tabii. Tabii temel seviye eğitimiyle üç gün boyunca zaten ThetaHealing nedir, kendi blokajları üzerinde nasıl çalışacağını, e, kendi enerji alanını nasıl özgürleştireceğini, nasıl temizleyeceğini, bolluk anlamında bolluk bilincine nasıl ulaşacağını, o finansal özgürlük, sevgi anlamındaki özgürlük alanlarına nasıl girebileceğini aslında öğretiyoruz.
Hı hı.
Öğrettik, aslında ben öğretiyoruz lafından da pek hoşlanmıyorum. Hatırlatıyoruz.
Ya da yolunu gösteriyorsunuz.
Çünkü Evet, çünkü o bilgi hepimizin içinde var. İçimizde acayip bir güç var. Yeter ki o güçlü olduğumuz bilincine ulaşabilelim. Yani daha kurban rolünden çıkıp yüksek, e, frekans boyutuna geçebildikten sonra herkes öğrendikten sonra kendi üzerinde kolaylıkla çalışabiliyor.
Yani şöyle bir şeyden mi bahsediyoruz? Mesela bazıları vardır, iş kurar, işte bir şeyler yapar ya da bir iş hayatına girer, bir firma, bir yerde çalışır. Ama e, bir sürü imkan da vardır. Şartlar, koşullar da yerindedir ama bir türlü o istediği işte o e, başarı, e, kariyer ya da istediği e, kazanç e, geliyor ve durmuyor.
Bereket.
Hani buna da sahip olamıyor. Ben niye hep böyleyim diye şöyle oturup düşünüyor. Yakın çevresinde de genelde e, ilk e, küçük aileden gelir bu. Sen niye hep böylesin ya da hep senin şu yaptığından dolayı bu olmuyor. Paranı tutamıyorsun, ne bileyim e, böyle değişik şeylerle geliyorlar. Buradan mı çıkartıyor kişiyi bu, e, bu buradaki kendi kabulleri mi onu bu noktaya sokuyor? ThetaHealing burada nerede?
Şöyle, e, sorunuz çok güzel aslında ve ekranları başında izleyicilerimiz de evet ben de bu noktalarda kes, kesinlikle.
Eminim vardır bunu söyleyenler.
Çünkü şöyle, e, bolluk, bereket, başarı konuları genelde kolektif anlamında ülkece biraz daha kıtlık savaş dönemleri de geçirdiğimiz için hepimiz, ben kendimden örnek vereceğim belki daha iyi oturabilir. Benim parayla ilgili kendi konularıma çalışma noktamda ilk gözümü kapattığım anda mesela babamın bir deyimi vardı. Ekmek aslanın ağzında, hatta ben on üç on dört yaşına geldiğimde babamın o deyimi gelişti ve, e, midesine indiye kadar gitmişti. E, ve bu noktada siz paranın zor kazanıldığına inanmaya başlıyorsunuz.
Evet.
Güçlükle ve çok çaba. Şöyle genel bir, e, gözlemimi söyleyeceğim. Başarı.
Aşk, para, hep çaba sarf etmemiz gerekiyor.
Ya İnsan başka bir şey de istemez, değil mi? Önce sağlık, sonra başarı, <laughs> sonra tabii ki para, yaşamını geçirmek için.
Evet. <laughs> Aşk sonrasında mutlu bir ilişki istiyor.
Yani sıralamaya koymadım ama hani bunları istiyor zaten. Sağlık, mutluluk, aşk, para, e, hepsi gerekiyor ya da başarılı olmak istiyor.
Evet. Genelde de şöyle, e, dört tane de sınavımız oluyor zaten. Sağlıktan oluyor, paradan oluyor, ilişkilerden oluyor, evlilik konularından oluyor. Dikkat ederseniz kendi etrafınızdan da zaten şahitsinizdir bunlara.
Kesin.
İşte bu noktada otomatik olarak diyelim ki bolluk üzerinden gidelim. Sürekli sizin dediğiniz gibi iyi kazanan birisi olsun örneğimiz ama bir türlü birikim yapamayan birisi olsun.
Evet.
Hani sürekli ucu oradan alıp diğer tarafa koyuyor ve bir türlü ilerleyemiyor. Aynı küçücük bir hayatı var.
Parayı tutamayanlar vardır.
Oradaki kod şu oluyor, para bana geldiği gibi gider. Yani bir kas testi yaptığımız noktada kinesyoloji bilimi kas testiyle otomatik olarak kişi paranın ona geldiği gibi gittiğine inandığı için birikim yapamıyor. Bu noktada neden birikim yapamadığını buluyoruz aslında.
Aslında bir takım ön kabuller midir bizi engelleyen, tutan bu konudaki?
Tabii.
Yani o sizin bahsettiğiniz bu ön kabullere ne isim veriyordunuz Theta Healing'de?
Yani şöyle kök inanç olarak bakıyoruz.
Kök inanç.
Evet, yani inancı artık onun.
Hı hı.
Mesela şöyle diyelim ki sizin dediğiniz gibi çekirdek bir ailesi olan kişi çok nadir kişiler var hani en yükseğe, zirveye çıkan ama genel olarak bizim örneklerimizde kişi ailesinin gidebildiği noktaları hedefliyor. Limiti var mesela aylık üç bin, aylık dört bin <laughs> üzerine gelmeye başladığında bir iş teklifi geldiğinde otomatik olarak kişi onu kapatıyor zaten direkt olarak. Korkuları tetiklenmeye başlıyor. İşte yapamam, başaramam, zaten babam da böyleydi. E bir de zaten annesi babası da onun sen e, bir şey yapamadın, işte sen e, iki elini iki yakanı bir araya getiremedin dediği noktada kişi zaten kabul etmiş oluyor. Kendinden iyi durumda olan, iyi arabası olan, iyi evi olan ya da etrafında gördüğü zengin insanlara olan kızgınlık, onlar o rahat hayatı yaşarken kendisi yaşayamadığı için içsel olarak kızgın olduğumuz noktada otomatik olarak onun temizlenmesi gerekiyor. Çünkü kızgın olduğumuz, kıskançlık enerjisi güttüğümüz hiçbir şeyle biz zaten hizalanamayacağız.
Hmm. Malum sosyal medyada da hani bu çokça her yerde şu an konuşulan bir şey. Ee, evet yani bir fazla kazanana hep bir e, onu itme, onu kötüleme, ona karşı hep böyle içinde bir hırs ve e, şey biriktirme durumu, yani negatif enerji biriktirme durumu.
Evet, içsel kızgınlıklar birikmiş oluyor.
Bunları kırabiliyor muyuz? Yani bu özgürleşebiliyor muyuz bu, bu düşüncelerden?
Kesinlikle. Kesinlikle çok net özgürleşiyoruz. Ee, bunu zaten danışmanlık alan kişiye biz uyguluyoruz, ben uyguluyorum ya da eğitim alıyorsa kendisi zaten kendi sorununu çözebiliyor. Ama biz izleyicilerimiz için de küçük bir örnek de e, vermiş olayım ben bu noktada. Mesela parayla ilgili şöyle bir şey yapabilirler.
Güzel bir kağıt alacaklar. Çünkü yazının gerçekten çok ciddi bir gücü var ve e, belki ileriki günlerde konuşuruz ama vizyonlama da çok önemli. Yani niyetlerimizi de hemen onu da araya sıkıştırayım. Niyetlerimizi de güzel bir defter edinip yazalım. İnanamayacaklar. üç beş ay sonra ya da bir sene sonra tekrar dönüp baktıklarında niyetlerinin büyük bir kısmını gerçekleştirdiğini görecekler. Benim çok fazla kendimden örnekleyeyim. Mesela yurt dışına bir eğitime gitmeye niyet etmiştim ve yazdım. İşte yurt dışına eğitime gitmeye, bir yıl içinde eğitime gitmeyi seçiyorum. Yani cümlelerimiz de çok önemli yazarken sahibim diyorum, seçiyorum diyorum, istiyorum değil. Gideceğim değil. Yani orada bir belirsizlik bırakmıyoruz. İşte yurt dışına şu eğitime gitmeyi seçiyorum diye yazmıştım ve gerçekten gerçek oldu. Oturduğumuz, şu an sahip olduğumuz ev de aynı şekilde almadan önce bir yıllık, bir buçuk yıllık bir zamandan önce yazmıştım ve şu an eve sahibim.
E, beyin ona göre olan gerekli hareketlere mi yönlendiriyor bizi?
Evet, evet. Önünüzde o fırsatlar oluşmaya başlıyor ama şu değil. Yani şunu karıştırmayalım.
Tabii bu konuştuklarımız böyle büyü gibi bir şey gibi anlaşılmasın.
Yazdım. Değil değil, asla değil. Bu bir niyet çalışması gibi düşünebilirler. Bir dua çalışması aslında. Ee, ama şu değil. Ben yazdım ama ben depresif bir insanım. Ben herkese e, böyle kıskançlık güdüyorum ya da oturuyorum bütün gün evde. Hareket etmiyorum. Mesela iş istiyorum, kariyer çalışıyoruz. Diyorum ki çalışmamızın sonunda kendi C V'ne uygun bir yerlere başvuru yapman gerekiyor. Harekete geçmem, eylem yasası, eyleme geçmem gerekiyor. Einstein'ın söylediği çok güzel bir söz var ya, hayat bir oyun ama kurallarını bilirsen o oyundan zaferle ayrılabilirsin. Bu nedenle oyunun kurallarını bilmemiz gerekiyor. Burada da kurallar var. Ne? Niyetimi yaptım, eyleme geçmem gerekiyor. Diyelim ki başarılı olmak istiyorum. Hangi konuda başarılı olmak istiyorum? Benim başarım nereden geliyor? Yani ben neyi iyi yapabilirim? Bir belirleyelim, bir yazalım. Çünkü ben şunu iyi yaparım, bunu iyi yaparım dediğimde askıda kalıyor. Yazdığınızda netleştirmiş oluyorsunuz. Neden bütün iyi projeler önce bir taslağa dökülüyor? Boşuna değil herhalde, değil mi? Bir şey, bir bina olmadan önce.
Tabii. Şöyle bir şey de sağlıyor olabilir. Mesela izleyicilerimiz için de buradan hani onlara da bunu aktarmış olalım. Herkes bir şeyleri istiyor. Ama çok şey var istediğimiz.
Evet, kesinlikle.
İşte kimi çocuğum sağlıklı olsun diyor. Kimi e, işte çocuğum şu sınavından iyi not alsın istiyor. Ya da biri diyor ki ben işte şu pozisyonda çalışmak istiyorum bir iş yerinde. Ya da biri diyor ki bu kadar maaş almak istiyorum. Ya da biri iyileşeyim diyor. E şimdi bunların her birini yazmadan e, istiyor ama bir, bir sürü şeyin arasında karışıyor bunlar. Ama yazdığı zaman belki de aklına onu getiriyor ve onun olması için ya ben niye o zaman bunu yapmıyorum filan gibi bir şey getiriyor aklına, değil mi?
Ve çoğu da olmuyor. Diyor. Diyor ve sonra kesinlikle harika çözümlediniz.
İnşallah doğru çözümlemişimdir.
Diyor, sonrasında kalıyor ve bu sefer olmadığı için şey psikolojisine giriyor. Ben E, bu hayatta benim zaten hiçbir istediğim olmadı.
Heh, evet, böyle çok insan var.
Ben kurbanım, kurbanıma geçiyor ve hep mağdur olan, hep ezilen tarafta olduğu için zaten hiçbir zaman da o kazananlar kulübüne giremiyor. Kazananlar kulübü de ne? Gerçekten hayatta istediklerine ulaşan kişiler. Çünkü e, mutlu olabilmek için ne istediğimizi belirleyip o yönde ilerlememiz gerekiyor. Gerçekten ilahi sistem, siz ben buna niyet ettim, yardım et dediğinizde, bir soruyla geldiğinizde, niyetinizi net bir şekilde ortaya koyduğunuzda karşınıza harika insanlar çıkıyor.
Biz daha zamanı yettiremeyiz bu arada.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Theta Healing eğitmeni Canan Alp bizlerleydi.
Ben teşekkür ederim.
Hepimiz için pozitif düşüncede olmayı, negatifliklerden arınalım, iyi şeyleri düşünelim, hedefe odaklanalım ve yapalıma dair çok güzel şeyler konuştuk. sekizde Sağlık devam ediyor.